Al al abi.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Havada abi, gökyüzünde. Yeminle.
Aha.
Nerede?
Yuh ya.
Havada havada gökyüzünde.
Adam havada uçuyor.
Havada değil. Şunu öldürün abi. Hani abi havada?
Kalı mı kaldı?
Hadi. Ne yapacağız?
Abi adam uçuyor uçuyor.
Uçuyor lan adam hakikaten. Abi armor bas. Şeyinde arkanda.
Aha. Tepemdeymiş lan.
Kral kafanı koru. Koş içeride dur.
Be bas, basaya git, basaya git abi, basaya git.
Bazıya git. Evet evet bazı.
Oralar tehlikeli.
Aa.
Tek yersin kral değerse. Değmedi valla. Kral
Bak.
Abi tepen tepen açık, tepen açık.
delikten yiyeceksin, kaç oradan.
Heh, oraya gir. Heh, bekle orada.
Sen gir basaya dur ya.
Bekle orada, hiçbir şey yapamaz.
Kurdu bak kurdu.
Kaybeder zaten.
Gezerek gezerek öyle bir yerde durma. Ha öyle içerilerde gez. Çok yaşa.
Yaşa. Yaşa. Abi bak görüyor musun? Sağ üstte bak.
Çok yaşa.
Hep beraber. Seni görüyor ki abi şimdi kafasını sokacak, sıkıp geri çıkacak, bak iyi izleyin.
E, gelmez gelmez.
Biz buluyoruz. Ve iki tarafında.
Belki bomba kurmasın.
Kursun kursun, elleme kursun.
El kursun abi ya.
Kurarsa daha kötü olur. Kurarsa daha rahat öldürürsün.
Daha çabuk patlar.
Sen bombayı çözmüş gibi yaparsın. O arada girer mirer çat bir tane vurursun.
Yani canım uyanık oğlum onlar. Ben bir tane hile falan gördüm. Bombayı koyuyor, üç saniye sürmüyor patlaması. Ben görmüyorum.
Ya bu videoyu abi kesin koy ha. Eğer O G Raunen bu videoyu izlersen adam gibi yama yapın be. Şuna bak, daha bugün yama oldu, hileye bak.
Orada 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 solda hemen.
Hakikaten ha.
Orada.
Yeni yama hilesini yapmışlar.
Son bir dakika.
Koş abi koş. Oha duvarın içine giriyor.
Tamam. Oğlum sen dedim duvarın içinden sıkıyor diye.
Abo. Ya filan giriyor. Bu var izleyici moddan çıkıyor biliyor musun bu hile? İzleyici moda giriyorlar. Uçuyor ya hatta. Ah be abi.
Mermisi bitti kral. Mermisi bitti E T S'nin.
Salak neyle sıkıyor. Envanter var bunda it.
O silahı çok seviyorum
Abi alamaz alamaz, C P yeme.
Son yirmi beş saniye.
ben. <laughs> Şuna bak ya.
<laughs> Yerin dibinde Allah Allah. Bilmiyorum abi. Onun da mermisi bitti.
Son on saniye.
<laughs>
Ha tamam abi Ali biz
Oyun bizim bizim.
tak kuruyormuş bir saniyede. <laughs> Diye.
Görev tamam. Kazandık.
Gökyüzüne çıkmıştır geri.
Kaç H P diye ya o kadar olmaz ki ya.